Mercan Adası'ndan herkese selamlar. Size bakarak konuşamayacağım çünkü araba kullanıyorum. Biliyorsunuz ben araba kullanırken bir şeyler paylaşmayı çok seviyorum. Şimdi ben bir takipçiyle konuşurken, ben de onun takipçisiyim bu arada. Takipçinin yaşadığı sorunu gördüğüm zaman işte teknesi yunuslama yapıyordu. Yunuslama yapan tekneye, işte motor montajına, işte motor montajının önemine çektiğim videonun böyle çok boş, atıl kaldığını fark ettim. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bir tane video çekmişim. Motor yüksekliğiyle ilgili videom var. Ama motor yüksekliğinin hani nelere etkisi olduğuyla ilgili bir bilgi değil bu. Yani motorun nasıl hani montaj yapılmasıyla ilgili bir video. Ama bu videoda ne yazıyor? Ne diyor? Teknem aşırı yunuslama yapıyordu. Bu yunuslamayı işte motor kanadıyla çözdüm. İşte bu motor kanadıyla çözdüm ama bunu anlatırken de arada tekne yüksekliğinin, montaj yüksekliğini anlatmışım. Şimdi konumuz tekne hızını arttırmak için neler yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar ilk önce size şunu söylemek istiyorum. Tekne hızını arttırmak için öncelikle doğru tekneyi seçmeniz lazım. Şimdi doğru tekne nedir? Ağırlık dengesinin güzel olduğu, kaliteli dökümün olduğu ve motorun da doğru olduğu bir teknedir. Ama şimdi siz bir tekne sahibisiniz ve doğru tekneyi seçtiğiniz veya seçmediğinizin şu an önemi olmadığını varsayarak ben hani mevcutta bulunan teknenizin hızını arttırmak için size neler yapabileceğiniz konusunda ufak tefek anekdotlar vereceğim. Bunları çoğunu biliyor olabilirsiniz, bilmedikleriniz olabilir, dikkat etmiyor olabilirsiniz. Yani dikkat etmek farklı bir şey. Şimdi bilmekle dikkat etmek çok farklı bir şey. Mesela bilip de bunun farkında olup da ama memnun oluyor olabilirsiniz. Teknenizin hızından memnun oluyor olabilirsiniz. Ama farkında olmadan tekneniz çok yakıyor olabilir. Şimdi bu nedir? Önemli olan mesela bir tekneyi aldığınız zaman teknenin motor montaj yüksekliğini dikkat etmemiş olabilirsiniz. Yani ne kadar bilgili de olsanız, ne kadar teknenizin devir hızından da memnun olsanız. Şimdi teknenin bir motor montaj yüksekliği var. O da teknenin, ben her zaman söylüyorum bunu ama teknenin pervanesinin üzerindeki kanadın sizin teknenin en altındaki biten, V'nin biten, şu V'nin biten sivri yerindeki işte onun devamında olması. Yani bu neden öyle? Tekne plane'e kalktığı zaman, yükseldiği zaman işte motor ne sudan çıkacak ne de çok suya dalacak. Ya bu motor montaj yüksekliği sizin teknenizin hızını çok etkiliyor. Çünkü devir aralığını etkiliyor. Yani avucunuzu suya daldırdığınız zaman derinde mi daha rahat hareket ettirirsiniz, yoksa daha yüzeyde mi daha hareket ettirirsiniz? İşte plane'e kalktığı zaman, pervane yükseldiği zaman işte en o deniz seviyesinin altında şurada pervanenin dönmesi lazım, bakın şurada. Ne sudan çıkacak, kavitasyona sebep olacak. Kavitasyon da teknenin hani elektriklenmesi, suda boş havayla çalışan pervane kavitasyona sebep olup pervanede çizikler yaratır. Bakın pervanenizi vurmadan pervanenizde çizikler oluşabilir. Pervanenizi vurmadan bakarsınız böyle ince ince çizikler vardır, boyası gidiyordur. Bu işte kavitasyon olduğunu, elektriklenmeden dolayı teknenizin pervanesinin yeterli derecede suya dalmamasından dolayı işte boyasının gittiği anlamıdır. Yani resmen teknenin pervanesini bir yere vurmuş gibi hani böyle yıpranmaya başlar. Şimdi tamam kavitasyon olmasın, pervaneler çok pahalı ama teknenin de performansını etkilemesin dediğiniz zaman işte orada siz teknenizden de memnun olsanız, teknenizden istediğiniz kadar keyifli olsanız ama orada buna dikkat etmeniz gereken nokta bu. Birincisi benzin yakıyorsunuz. İkincisi ya da kavitasyon yapıyorsunuz, pervanenizi yiyorsunuz. Yani bu ikisi ters orantılı. Eğer benzin yakıyorsanız suya dalmışsınızdır. Pervane çok sudadır. Kavitasyon azdır. Bu kavitasyon yok varsa yukarıdaysanız pervanenizi yiyorsunuz. Yani her türlü bir gidişat kötü var. Ha, hiç mi yok olmayacak bu? Hiç mi masrafım olmayacak? Olacak. Yani masraf olacak. Bu sizin tercihiniz. Şimdi tekne hızında en dikkat etmeniz gereken nokta motor montaj yüksekliği değil tabii ki. Bu birinci kademeydi. İkinci kademe nedir? Bakın bu motor montaj yüksekliğinin belirlediği yani motorun devir hızı. Yani şimdi siz bir tekne aldınız. İşte bu teknenin 5500 ile 6000 devir arasında. Aa bir dakika. Her motorun devir aralığı farklıdır. Yüksek beygirli motorlar da 6000 devirden fazla da olabilir. O hatta 30 beygirler de 6250 devire kadar. Yani 5500 devirle 6500 devir arası diyeyim ben. O sizin teknenizin, motorunuzun kullanım kılavuzuyla alakalı bir şey. Arasında bir yerde sizin bir devir aralığınız var. Şimdi siz bu devri ne kadar yükseltirseniz o kadar hız kazanacaksınız. Ama Ne kadar da yükseltirseniz, mesela bu devri ne kadar yükseltebilmek için ağırlıklardan kurtulmanız lazım. İkinci şey bu. Mesela şimdi siz güçlü bir tekne sahibi olmak istiyorsanız, denizde kaliteli bir seyir almak istiyorsanız bir kere V yapılı bir tekneye sahip olmanız lazım. Suya olan bağlantısının az olması lazım. Suya olan bağlantı nedir? Plane'e kalktıktan sonra mümkün olduğunca suya az değmesi gerekir. Plane'e kalkarken hızlıca plane kalkabiliyor mu? Sorun yok. Bu hız nedir mesela? Maksimum 10-15 saniye maksimum. Eğer ki bundan fazlaysa siz gereksiz yere bir yerde bir hata olduğunu anlayacaksınız. Ya motor montajınızda ya pervane seçiminizde bir sıkıntı var. Yani siz teknenizi kaliteli bir tekneye sahip olmak isteyip ağır bir tekne aldığınız zaman bu sefer de pervaneyi doğru düzgün seçmeniz gerekiyor. Şimdi ben her zaman bunları size söylüyorum ama bunlar böyle iç içe geçmiş. Böyle gerçekten birbirini tamamlayan bilgiler. Tek bir videoyla bu olmuyor. Mesela sadece teknenin pervanesini anlattığım video var. Sadece motor yüksekliğini işte anlattığım videolar var. Mesela siz pervaneden kaynaklı bir şekilde plane'e kalkamıyorsanız motor kanadı da kullanmanız gerekebilir. Yani plane hızı ve şeye dikkat etmeniz gerekiyor. İşte bu devir hızına dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Benim eski teknem 35 saniyede falan plane'e kalkıyordu. Ne zaman motor kanadı taktım? O geriye doğru benim videolarımda olan geriye doğru motor kanadını taktım. O zaman plane 5-6 saniye, 10-15 saniye diyeyim. Hadi abartmayalım. 10-15 saniye aralığına çıktı. Hop diye çıkmaya başladı. Tekne rahatladı. 5 kişiyken ağırken plane'e kalkmayı motor kanadı çok güzel sağlıyor arkadaşlar. Bu motor kanadını da geçtik. Tekne hızında en önemli şeylerden biri nedir? Pervane. Arkadaşlar teknenizin ağırlığı ne kadar artarsa, teknenize ne kadar yük bindirirseniz, işte ağırlık önemli demiştim ya, teknenizdeki ağırlıkları atmanız lazım. Yeni çıkan LiFePO, işte bu aküler kullanmanız lazım. İşte tekneye devamlı yük bindirmemeniz lazım. Mesela yani teknenin ağırlık dengesinde, bakın bunu söylemeyi unuttum. Teknenin aküsünün en arkada olması büyük sıkıntı. İki akünüz varsa ön tarafa bir tane ağırlık koymanız lazım. İnsanları oturturken öne de oturtturmanız lazım. Yana da arkaya da oturtturmanız lazım. Şimdi bunlar çok önemli. Ağırlık dengesi. Bir şeyler koyduğunuz zaman burnu düşmesi lazım.
Tekne plane'e kalktığı zaman böyle gider, pat burnu düşer. Burnu düştükten sonra zaten en hızlı noktaya o hızla ulaşırsınız. Gerçekten ağırlık dengesi önemli. Şimdi pervane seçimi ben zaten diğer videolarda anlatmıştım. Teknenizin ağırlığı arttıkça pervanenizin piçi düşer. Çapı yükselir. Piçle çap, pervanenin piçiyle çapı ters orantılı bir şekilde zaten siz almaya çalıştığınız zaman fark edersiniz. Siz mesela bir küçük çaplı pervane almaya çalıştığınız zaman piçi yüksek çıkar. Ya da siz piçi yükseği tercih etmeniz gerekir. Çünkü ikisi birbiriyle ters orantılı. Tekneniz ağırsa piçi düşüreceksiniz. Yani 14 ise 13, 13 ise 12 piç düşecek. Pervane piçini düşürdüğünüz zaman tekneniz ağırlaştıkça pervanenin piçini düşürebilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Birden fazla pervane sahibi olup o pervaneleri gerektiği zaman küçük piç, gerektiği zaman büyük piçte kullanabilirsiniz. Yani hız yapacağınız zaman bir kişi tekneye bineceğiniz zaman yüksek piçli pervaneyi takıp işte biz 5 kişi ailecek bineceğiz, işte bana ağır tekne ağırlaşıyor dediğiniz zaman diğer piçli pervane takacaksınız. İşte önemli olan pervanenin piçini ilk alırken, motor seçerken doğru belirlemek. Ama ben her şeyi sizin motorunuzun ve teknenizin olacağı şekilde anlattım. Ama diyelim ki burada yeni tekne alanlar izliyor bu videoyu ve motor seçmeleri gerekiyor. Arkadaşlar, teknenize göre doğru motoru seçmezseniz işte pervane seçiminde de zorlanırsınız. Motor kanadında da ya almak zorunda kalırsınız. Acaba olur mu olmaz mı? Kafanızda soru işaretleri oluşur. İşte burada teknemizin hızında bir kere teknemizin ağırlığına göre doğru motor, doğru motora doğru pervane, doğru pervaneyi buldunuz. Arada sırada ağırlıklar yaşayacağınız için doğru bir motor kanadı. Doğru motor kanadına ihtiyacınız yoksa da sorun yok. Bir de teknenin içine her seferinde farklı ağırlıklar koyduğunuz için işte bu ağırlıkların dağılımları çok önemli. İşte burada siz bu mantığı anladığınız zaman teknenin neden hızlanmadığını, neden yavaşladığını anlayacaksınız. Çünkü ağırlık bindiği zaman tekneniz plane'e zor kalkacak ve teknenizin doğru bir şekilde hız almasını ve devir almasını engelleyecek. Hatta ve hatta yavaşladığınız zaman tekrar hızlanması çok zor olacak. İnşallah bu da size anahtar bir video olur. Bunu anladığınız zaman, yani bunları kafanızda şifreleri oturttuğunuz zaman zaten Aslında ne kadar basit, aslında ne kadar kolay, aslında her şeyin düz çalışma mantığı olduğunu anlayacaksınız. İşte pervane büyüklüğü, piçi, motor, beygiri, motorun CC güçleri, bunlar hep önemli etkenler. Şimdi gidip de 60 beygir bir motor aldım, çok mutluyum diyemezsiniz. Çünkü piyasadaki belirli bir marka 800 cc 60 beygir motor yapıyor. Belirli bir markada 1000 cc 60 beygir motor yapıyor. Bunları araştırıp, izleyip, okuyup, beni de izlediğiniz zaman, bir de beğenip abone olduğunuz zaman sizden iyisi yok. Sizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.